Merhaba, bugün hepimizin, yani kelimenin tam anlamıyla hepimizin cebini yakan o malum konuyu masaya yatırıyoruz. Türkiye'nin bir türlü çözülemeyen enflasyon bilmecesi. Peki, bu fiyatlar neden durmuyor ve daha da önemlisi bu döngüden bir çıkış var mı? Gelin hep beraber bakalım. Şimdi bu enflasyon dediğimiz şey, hani o açıklanan rakamlar var ya, aslında onlar sadece birer sayı değil. O sayılar bizim markette, pazarda, kiramızı öderken yaşadığımız gerçeğin ta kendisi. Peki iyi güzel de bu artışların arkasında tam olarak ne yatıyor? Gelin meselenin kökenine inelim biraz. İlk olarak şu fiyatları sürekli yukarı iten o meşhur kısır döngüye bir bakalım. Çünkü enflasyon biliyorsunuz tek bir düğmeye basınca olan bir şey değil. Daha çok bir domino etkisi gibi. Birbiriyle bağlantılı, birbirini sürekli tetikleyen bir sürü faktör var işin içinde. İşte o domino taşları bunlar. Baksanıza, üretim maliyetleri artıyor, kur bir yandan baskılıyor, küresel piyasalardan şoklar geliyor, e bir de üstüne bizim hiç durmayan tüketim talebimiz ekleniyor. Bütün bunlar bir araya gelince fiyatları durdurabilene aşk olsun. Şimdi gelin bu çarklar tam olarak nasıl dönüyor ona bir bakalım. Genelde hikaye hep aynı yerden başlıyor, döviz kuru. Yani Türk lirasının değeri düşünce ne oluyor? Yurt dışından aldığımız, yani ithal ettiğimiz her şeyin fiyatı anında fırlıyor. Bu raftaki bir çikolata da olabilir, bir fabrikanın üretim için kullandığı hayati bir parça da olabilir. Fark etmiyor. Çünkü şöyle bir gerçek var, Türkiye ekonomisi maalesef özellikle enerji ve üretimde kullanılan pek çok ara malzemede dışarıya bağımlı. Hal böyle olunca kurdaki en ufak bir zıplama bile doğrudan fabrikadaki üreticinin maliyetini artırıyor. E bu da zincirleme bir reaksiyon başlatıyor tabii. Ve bu zincirin son halkası neresi dersiniz? Tabii ki biziz. O artan maliyetler dönüp dolaşıp bizim markette, mağazada gördüğümüz etiketlere yansıyor. Kısacası kurdaki artış eninde sonunda gelip bizim cebimize dokunuyor. Hikaye bu kadar basit aslında. Peki işin sadece maliyet boyutu mu var? Tabii ki hayır. Şimdi madalyonun diğer yüzüne, yani talep tarafına bakalım. İşin bir de psikolojik boyutu var. Yani bizim geleceğe dair beklentilerimiz bugünkü fiyatları nasıl etkiliyor ona bir göz atalım. İşte sihirli cümle bu. Bugün al, yarın kesin daha pahalı olacak. Bu düşünce var ya, yüksek enflasyon ortamında hepimizin beynine kazınmış durumda. Bütün tüketim kararlarımızı da işte bu basit ama güçlü beklenti şekillendiriyor. Ve bu beklentiyle birlikte adeta kendi kendini besleyen bir döngü başlıyor. Bakın nasıl işliyor. Önce fiyatlar artacak beklentisi oluşuyor, sonra ne yapıyoruz? Dur şunu şimdiden alayım diyoruz ve harcamaları öne çekiyoruz. Bu harcamaları da maaş zamları, tüketici kredileri falan finanse ediyor. Sonuç, herkes bir şey almaya koşunca talep patlıyor ve fiyatlar gerçekten de artıyor. İşte size kendi kendini gerçekleştiren kehanet.
Peki bu hemen harca ateşini körükleyen odunlar ne? bir. Ekonomiyi sürekli canlı tutmaya çalışan kamu harcamaları. iki. Paranı bankaya koysan bile değerini koruyamadığın o düşük faiz ortamı. üç. Geleceğe dair o belirsizlik, yarın ne olacağı belli değil, en iyisi şimdi alayım düşüncesi. İşte bu üçü birleşince kimse tasarruf etmek istemiyor, herkes harcamaya koşuyor. Tamam, sorunu anladık. Maliyetler artıyor, talep patlıyor, beklentiler bozuk. Peki çözüm ne? Bu döngüyü kırmak mümkün mü? İşte şimdi bu bilmeceyi çözmek için ortaya konan üç ayaklı stratejiye, yani çözümün anahtarlarına bakacağız. Şunu en başta söylemek lazım, enflasyonla mücadele hani tek bir sihirli değnek dokunuşuyla olacak iş değil. Bunu üç ayaklı bir tabure gibi düşünün. Bir ayağı para politikası, diğeri maliye politikası, üçüncüsü de yapısal reformlar. Bu ayaklardan biri bile eksik ya da kısa kalırsa o tabure devrilir. Denge kurmak imkansız hale gelir. İşte işin sırrı tam da burada. Uyum. Yani bir araba düşünün. Para politikası frene basarken maliye politikasının gaza yüklenmemesi lazım. Biri faizlerle falan piyasayı biraz soğutmaya çalışırken diğerinin de kamu harcamalarını kısıp ona destek olması gerekiyor. Kısacası bu iki politikanın aynı anda aynı yöne doğru hareket etmesi şart. Başarının anahtarı kesinlikle bu koordinasyon. Ve tüm bunların merkezinde ne var biliyor musunuz? Kredibilite. Yani basitçe güvenilirlik. Bu kelime size biraz soyut gelebilir ama sonuçları o kadar somut ki. Yabancı yatırımcının ülkeye gelmesi, döviz kurunun sakinleşmesi, hatta bizim fiyatlar artacak beklentimizin kırılması. Hepsi ama hepsi bu güvenin sağlanıp sağlanamayacağına bağlı. Şimdi geldik o meşhur taburenin üçüncü ve belki de en sağlam olması gereken ayağına. Yapısal reformlar. Bakın bunlar aspirin gibi anlık çözümler değil. Bunlar ekonominin temelini, D N A'sını değiştirecek, onu gelecekteki fırtınalara karşı daha dayanıklı hale getirecek uzun vadeli, köklü değişiklikler. Peki neyi hedefliyor bu reformlar? Kısaca ekonominin dışarıya olan bağımlılığını azaltmayı, daha verimli, daha rekabetçi bir hale gelmesini, ürettiğini daha çok satıp daha çok döviz kazanmasını, yani lafın kısası sadece günü kurtarmayı değil, geleceği sağlam bir zemine oturtmayı hedefliyor. Peki bu yol haritasında neler var, somut olarak konuşursak? İthal ürünler yerine yerli üretimi teşvik etmekten tutun da, eğitim sistemini bugünün iş dünyasının ihtiyaçlarına göre şekillendirmeye kadar, yargıyı hızlandırmak, bürokrasiyi azaltmak, vergi sistemini herkesin anlayacağı şekilde basitleştirmek, gördüğünüz gibi bu devasa bir proje, ekonominin her bir parçasını elden geçirmeyi hedefliyor.
Bütün bu çabanın, bütün bu reformların varmak istediği tek bir nihai hedef var aslında. Öngörülebilir bir ortam yaratmak. Çünkü para belirsizliği sevmez. Yatırımcı hem yerli hem yabancı ancak ve ancak önünü görebildiği, kuralların belli olduğu, istikrarlı bir ortama güvenir ve yatırım yapar. Her şeyin başı bu. Ve sonunda tüm bu anlattıklarımızdan sonra akıllara o büyük soru geliyor. Peki bu kadar karmaşık bir denklemi çözmek için gereken o uyum, o ahenk gerçekten sağlanabilir mi? Para politikası, maliye politikası ve o sabır gerektiren yapısal reformlar, bu üçü bir arada aynı orkestra gibi uyum içinde çalışabilecek mi? İşte bu sorunun cevabı, Türkiye ekonomisinin gelecekteki rotasını da belirleyecek olan şey.